İzledim ama keşke izlemez olaydım. Keşke bu olaylar hiçbir olmasaydı. Allah belalarını versin. Yani söyleyecek laf dahi, kelime dahi bulamıyorum. Çünkü hani böyle şuram böyle düğümlendi, acıdı, içim acıdı, o kaynar su bilmem ne falan filan. Yani şerefsizler yani. Edecek laf, kelime dahi bulamıyorum. Yani kelime yetersiz, kelimelerim yetersiz kalıyor yani. Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, tüh, orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim. Anasını siktim orospu çocukları yani. Usturayla kolumu kesmişlerdi benim. Usturayla kolumu kesmişlerdi. Sıkı tokat yediğimi biliyorum. Ağzım burnum patladığını biliyorum. Bir de kolumu kestiğini biliyorum yani. Resmen usturayla kesti yani kolumu. Yo. Dışarıda da kaç defa vuruldum canım. Ölümlerden döndüm. Her tarafım delik deşiktir benim. Ben gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Şimdi gideceğim oraya camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsini, anasını, bacısını sikeceğim ama sikemiyorum çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum. Ha bak bu zaten serseri de bunları yapacağı belliydi demesinler diye. Büyük bir kuruluşla yola çıktığım için elim ayağım kilitli. Kafalarını koparmak istiyorum ya. Yani nasıl bir ruh halidir, nasıl bir insanlıktır. Kafalarını koparmak istiyorum ya. Kafalarını koparmak istiyorum ya. Sizin bakacağınız işi sikeyim. Püh, orospu çocukları.